4 çıkışlı röle kontrolü ev otomasyonu uygulamasını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Burada bir IP adresi tanımlaması yapılmıştır. 192.168.1.2 gibi. Bu bende böyle olduğu gibi sizlerde daha değişik olabilir. 4 adet çıkış vardır. Ethernet Shield üzerinden gelen bilgi ve yazılan bilgi okunmaktadır. Burada tiklediğimiz çıkışları aktif ediyoruz. Refresh outputs dediğimizde çıkışlara bu veriyi 1 ise 1, çıkışsa 0 ise 0 bilgisini aktarıyor. Aynen şöyle görüldüğü üzere. Bakınız burada 4 adet led aktif olmuş durumda. Şöyle bakacak olursak. Bir adet Ethernet Shield'imiz mevcut burada. Bir adet Arduino Uno'muz ve çıkışları aktif edeceğimiz LED grubu mevcuttur. Evet, tekrar program üzerine dönecek olursak bu çıkışları pasif etmek için şöyle bir tikleri kaldırıyoruz. Tiklerin kalkık olan yerlerdeki ledler pasif olmakta, diğerleri aktif olarak kalmaktadır. Şu an sadece çıkış birin aktif olmasını görüyoruz. Bir adet led yanmaktadır gördüğünüz üzere. Eğer onu da pasif etmek istersek burada onun da tikini kaldırıp çıkış durumunu yazarak bu durumun pasif olduğunu şu şekilde görebiliriz. Gördüğünüz üzere çıkışların hepsi pasif durumdadır. Tekrar sadece 4 numaralı çıkışı aktif etmek istediğimizde refresh outputs yaparak çıkışa bu bilgiyi yazıyoruz. Gördüğünüz üzere çıkışa bilgi yazılmıştır. Bu şekilde ister motor, ister röle, ister klima, ister fan, istediğiniz 4 adet çıkışı kontrol etmeniz, Ethernet üzerinden kontrol etmeniz mümkün olmaktadır. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.